Ile devam edeceğiz. İstanbul'da günlerdir etkili olan sağanak ve fırtına nedeniyle denizdeki atıklar artık sahile vurmaya başladı. Haber Global muhabiri Emre Timur Sarıyer Kilyos sahilinde bekliyor bizi. Nedir Emre, son durum orada?
Hilal, deniz aldıklarını geri verir derler fırtına sonrası. Evet, bu günlerdir devam eden sağanak yağış ve fırtına sonrasında gerçekliğini tekrar gön, gön, gözler önüne seriyor. Biz şu anda Sarıyer'deyiz, sahilde ve şimdi şu atıklara doğru bir döneceğiz sizle birlikte. Ne kadar ekipler temizlemeye çalışsa da her dalga beraberinde bir çöp getiriyor diyebiliriz. Tabii burada yan yana dizdiğimiz atıkları görüyorsunuz ve bunların hepsinin doğada bir çözülme süresi var. En baştan başlayalım, bakın cam şişe. Kimi kaynaklara göre dört bin yıl boyunca doğadaki varlığını sürdürüyor. Beraberinde plastik şişe, o da dört yüz elli yıla kadar. Yanında plastik borular var. Onlar da altı yüz yıla kadar. Yine beraberinde plastik kumaşlar var, naylon kumaş. Onlar da otuz yıla kadar devam ediyor. Yanında ise ağır metal içeren kurşunları görüyorsunuz. Balıkçıların da özellikle kullandığı, yine bu da yüzlerce yıl boyunca denizde kalmaya devam ediyor. Hemen yanında ise ayakkabının o kauçuk tabanı var. O da yine elli yıla kadar doğada çözülebiliyor. Yanında ise plastik poşet var. Bunun da kimi kaynaklara göre doğadaki çözülme süresi yirmi yıl. Hemen yanına döndüğümüzde ise artık denizin dibindeki ağların birleştiğini ve, ve burada e, neredeyse bir koloni e, haline geldiğini görüyoruz. E, Kubilay, biraz yaklaşır mısın? Bakın, üst üste biriken ağları şu anda size Kubilay Özel gösteriyor. İçinde plastik boruları da görmektesiniz. Onların da doğada çözülme süresi altı yüz yıl ve bunun içinde sadece tabii onlar da yok. Bakın, yani şöyle garip çöpler de var. Bakın işte birçok atık üst üste birikmiş bir halde. Toparlamak gerekirse ekipler temizliyor ancak her dalga beraberinde çöpü getiriyor diyelim. Sözü tekrar size bırakalım.
Emre Timur, teşekkür ediyoruz detaylar için. Bu bağlantıyla biz de